Engel Yok Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu haftaki gezi durağımız Akçakoca. Karadeniz'in incisi olarak bilinen Akçakoca, tarihi dokusu, doğal güzellikleri ve tertemiz sahilleriyle ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunuyor. Hem yeşil ormanlarıyla hem de kilometrelerce uzanan plajlarıyla doğa ve denizin buluştuğu bu güzel ilçe, aynı zamanda Osmanlı'dan günümüze uzanan tarihi yapılarıyla da dikkat çekiyor. Ceneviz Kalesi'nden tarihi çarşısına, yöresel lezzetlerinden sıcakkanlı insanlarına kadar Akçakoca her adımda farklı bir güzellik keşfetmek isteyenler için adeta saklı bir cennet. Evet, şimdi ala <laughs> kordona doğru ilerliyoruz ve manzaramız şu şekil.
On numara ya. Ayağını
Geliyor bir tane daha. Geliyor. Sen de biliyorsun. Açın kollarınızı, geliyor köpük. Çok güzel ya.
Oy.
Yiğit'in son hali. Dön Yiğit. <laughs>
Meydan okuyorum.
Karadeniz'e meydan okunmaz oğlum. Şu suya baksana ya. Çok hırçın.
Ya ayakkabı ver ya.
Sende yok mu? Ha. Evet şu an kuma... Oy. Evet. Karadeniz'in şu an Karasu sahillerinde yasak var. Suya giremiyoruz. Aynı şekilde Akçakoca'da da dalgalar çok yüksek. Büyük ihtimalle burada da suya girilmiyor gördüğünüz üzere. Ama biz böyle izlemeyi bile keyifli bulduk.
Senin görüşlerin ne peki?
Aa, çok tatlı, çok güzel bir sahil kasabası bence. Buranın sahil kasabası oluşunu en güzel anlatan örnek bence buraya yapılan cami. Birazdan da içini gezeceğiz zaten. Orada da hikayesinden bahsedeceğim. Ama önce şuradaki deniz fenerine bir ilerleyelim. Bir oradan da manzarayı görelim.
Evet, deniz fenerinin de etrafı bu şekildeymiş. Gördüğünüz üzere masmavi deniziyle beraber mükemmel bir manzara bizi karşılıyor. Şöyle devam edelim annemlerle beraber. Teyzoş dikkat et. <laughs>
Garantiye alayım.
Yiğido nasıl? Fıstık fıstık.
Her e, şeyde bir kedimiz var.
Allah'ım çok mutlu oldum.
Gittiğimiz yerde.
Akçakoca'nın en önemli simgelerinden biri olan Merkez Camii, mimarisi ve tarihiyle dikkat çeken özel yapılardan biridir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ibadete açılan cami, dönemin belediye başkanı Ruhi Kurnaz'ın önceliğinde halkın da büyük desteğiyle inşa edilmiştir. Cami klasik Osmanlı ve Selçuklu mimarisinden esinlenerek yapılmış olsa da modern çizgileriyle de öne çıkar. Özellikle geniş kubbesi, dört minaresi ve iç süslemelerindeki ince işçilik burayı sadece bir ibadet yeri olmaktan öte aynı zamanda kültürel ve mimari bir değer haline getirmiştir. Akçakoca Merkez Camii yaklaşık beş bin kişilik kapasitesiyle bölgenin en büyük camilerinden biridir. Yapımında yerel ustaların emeği büyük olmuştur. Taş işçiliği ve ahşap detaylarıyla geleneksel sanat anlayışı korunmuştur. İlçeyi ziyaret edenlerin mutlaka uğradığı bu cami hem maneviyatıyla hem de ihtişamlı görünüşüyle Akçakoca'nın silüetine ayrı bir güzellik katmaktadır. Bugün hem ibadet için gelenlere hem de tarihi ve mimariyi yakından görmek isteyen ziyaretçilere kapılarını açmaya devam etmektedir.
Evet, sıradaki durağımız Akçakoca Tarihi Çarşısı. Buranın tarihini size anlatacak olursam, Karadeniz'in en önemli liman kasabalarından biri. Geçmişte ticaret merkezi konumundaydı. İlçede bulunan tarihi çarşı, diğer adıyla Orhan Gazi Caddesi, Osmanlı döneminden beri varlığını sürdüren bir ticaret ve yaşam alanı. Çarşı, on dokuzuncu yüzyılın sonları, yirminci yüzyılın başlarında en hareketli dönemlerini yaşamış, özellikle fındık ticareti, el sanatları ve gündelik ihtiyaçlarının karşıladığı bir merkez olmuş. Çarşının dar sokakları, ahşap ve taş işçiliği olan Osmanlı mimarisi evleriyle ünlü. Evlerin çoğu iki katlı ahşap konak tarzında yapılmış, bu da çarşıya nostaljik bir kimlik kazandırmış. Sokaklarda yürürken hem tarihi dokuyu hem de Karadeniz kültürünün izlerini hissedebiliyorsunuz. Bugün çarşı hediyelik eşya dükkanları, yöresel ürün satan esnaf, ahşap oymacılığı ve el sanatları atölyeleriyle turistlere hitap ediyor. Burada özellikle fındık ürünleri, fındık ezmesi, fındıklı tatlılar gibi yöresel kıyafetler ve el işleri, ahşap süs eşyaları, yöresel yemekler bulmak mümkün. Çarşı Akçakoca'da geleneksel yaşamın izlerini sürmek isteyenler için en güzel noktalardan biri. Evet, sıradaki durağımız Ceneviz Kalesi ve sahili.
Akçakoca'nın en tarihi yapılarından biri olan Ceneviz Kalesi, ilçenin batısında Karadeniz'e hakim yüksek bir kayalık üzerine kurulmuş durumda. on üçüncü yüzyılda Cenevizliler tarafından yapılan bu kale, bölgedeki ticaret yollarını korumak ve deniz hakimiyetini sağlamak için kullanılmış. Zaman içinde Osmanlı döneminde de çeşitli amaçlarla değerlendirilen kale, bugün hala ayakta kalarak geçmişin izlerini günümüze taşıyor. Kale surlarını çevrelediği alan hem tarihi dokusuyla hem de eşsiz deniz manzarasıyla ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunuyor. Ayrıca kalenin hemen yanındaki mesire alanı ve yürüyüş yolları burayı yalnızca tarihi meraklıların değil, doğa severlerin de uğrak noktası haline getiriyor. Sahil tarafına geldiğimizde ise Akçakoca'nın en dikkat çekici yönlerinden biri ortaya çıkıyor. Karadeniz'in dalgalarıyla buluşan bu geniş sahil şeridi hem yazın denize girmek isteyenler hem de gün batımını izlemekten hoşlananlar için eşsiz bir atmosfer oluşturuyor. Özellikle Çuhallı Plajı ve Kadınlar Plajı bölgenin en çok tercih edilen yerlerinden. Sahil boyunca uzanan kafeler, restoranlar ve yürüyüş yolları ise Akçakoca'nın canlı sosyal yaşamını yansıtıyor. Kısacası tarih ile doğanın buluştuğu bu noktada hem kalenin ihtişamını hem de sahilin huzurunu bir arada hissetmek mümkün.
Gezimizin son durağındayız artık. Sakarya'ya doğru birazdan dönüş başlayacak çaylardan sonra. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Bizi izlemeyi, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Akçakoca'dan selamlar.